Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda birinci dereceden denklemler, eşitsizlikler ve mutlak değerle ilgili e, kısa kısa bilgiler vereceğiz Aydın Yayınlarından. E, daha sonra arkadaşlar beraber birkaç soru çözeceğiz ve videoyu bu şekilde kapatacağız. Arkadaşlar özet bilgiler vereceğim size. Sizler bu özet bilgilere bakarsınız ya da videoyu durdurursunuz ve özet bilgilere bakarsınız. Çok fazla zaman kaybı olmasın diye sadece şu şekilde ekrana verdim. E, şöyle isterseniz büyütebiliriz. Aralık kavramını açıklamış. Ondan sonra birinci dereceden birbirinden denklemlerin e, işte çözüm kümeleri, tek tek elemanlı oluşu, boş küme oluşu ve çözüm kümesinin sonsuz oluşu ile alakalı bilgiler verilmiş. Burada bu şekilde olduğumu tek elemanlıdır çözüm kümesi. Bu şekilde olduğumu boş kümedir. Ve bu şekilde olduğumu arkadaşlar çözüm kümesi reel sayılar ya da diğer adıyla nedir? Sonsuz elemanlı. Sonsuz eleman bir şekilde de gösterilir arkadaşlar. Şu şekilde e, reel sayılar ya da eksi sonsuzdan artı sonsuza dediği zaman çözüm kümesi, bu da sonsuz anlamına gelir. Burada arkadaşlar eşitsizlikler konusu var. Basit eşitsizliktir. Bunları videoyu durdurarak arkadaşlar maddeler halinde kendi defterinize yazarsanız çok daha iyi olur. Zaman kaybı olmasın diye bunları kısa kısa geçeceğim. Burada arkadaşlar eşitsizliklerin şeyleri var, grafikleri var. Bu grafikleri de arkadaşlar beraber sorularda çözeceğiz dediğim gibi. Evet, şimdi e, gel gelelim şurada, pardon. Mutlak değer ifadesi var arkadaşlar. Mutlak değer ifadesini geçmişiz sanırım. Evet. Şurada arkadaşlar mutlak değer var. Mutlak değer arkadaşlar sıfırdan büyükse aynen çıkar. Sıfır ve sıfırdan büyükse aynen, sıfırdan küçükse eksiyle çarpılarak dışarı çıkar. En çift ise arkadaşlar e, mutlak değer içerisinde çıkar. En tek ise de olduğu gibi gelir. Mesela şöyle arkadaşlar. Şu şekilde bir ifade ise şöyle arkadaşlar eksi ikinin küpü mesela. Tek olduğu için arkadaşlar direkt sonuç eksi ikidir. Ama bu dördüncü dereceden olduğu zaman arkadaşlar mesela eksi ikinin dördüncü kuvveti, bu ifade mutlak değer içerisine çıkarmamız lazım ki sonuç ne olsun, pozitif çıksın diye. Yani baktınız karesi var, x kare. O zaman sonuç ne çıkacaktı? Mutlak değer x olarak çıkar. Ama üçüncü dereceden x küp varsa arkadaşlar olduğu gibi çıkar. Ama bu x mutlak değer içerisine çıkmasının mantığı nedir arkadaşlar? Hani negatif de olsa pozitif olsun diye. Bu yüzden arkadaşlar bunun sonucu ne olabilir? Sonucu eksi x de olabilir. Sonucu olduğu gibi x de olabilir. Yani artı x ya da x, ikisi de aynı şeydir. Eksi x olmasının sebebi arkadaşlar negatifse eksiyle çarpılsın ki pozitif olsun mantığıdır. E zaten pozitifse olduğu gibi çıkacaktır. Bunda bir sıkıntı yok. Evet. Bir sonrakinde bu mutlak değerin özelliklerini vermiş arkadaşlar. E, mutlak değerli denklemleri vermiş. X mutlak değer x a ise ya a'dır ya da eksi a'dır. Bunlarla ilgili çok soru geliyor.
Mutlak değerli eşitsizlikler arkadaşlar şu şekilde bir ifade varsa şudur. Eksi A ile A aralığındadır. Eğer A'dan büyükse arkadaşlar iki durum var. Ya A'dan büyük eşittir ya da A'dan eksi A'dan küçük eşittir diyor. Yine mutlak değer eğer A ile B aralığındaysa arkadaşlar şurada birinci durum var. Burada da ne var? İkinci durum var. Bunların hepsine bakmamız lazım arkadaşlar. Mutlak değerli bir eşitsizlikte e, ne yapabiliriz arkadaşlar? Her tarafın karesini alarak mutlak değerden kurtulabiliriz. Zaten özellikle yazılmış arkadaşlar. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem dediği zaman arkadaşlar x bir bilinmeyen ya da diğer bilinmeyen de dolayısıyla ne olur? İkinci e, birinci dereceden derece olayı da arkadaşlar şunun üstü bir olduğundan dolayı birinci dereceden oluyor. İki bilinmeyen olayı da x ve y'den kaynaklanıyor. Birinci dereceden yani üstleri birdir. İki bilinmeyenli yani iki tane değişkeni var. X ve y gibi. E, tanım oradan geliyor arkadaşlar. Diyor ki birinci dereceden iki bilinmeyen denklemler. Denklemlerin çözüm kümesi sıralı ikili olur doğal olarak. Mesela çözüm kümesi yazdığım zaman arkadaşlar örneğin ikiye üç ya da diyelim ki diye sıfıra bir tarzında çözüm kümeleri yazılır arkadaşlar. Yani çözüm x ve y olduğu için doğal olarak x'e y olarak sıralı ikili bunun nesi olur? Çözüm kümesi olur arkadaşlar. Yine e, çözüm kümesi reel sayılar oluşu falan filan e, ne zaman yani sonsuz elemanın oluşu neye bağlıdır? A, B, C'nin sıfır oluşu. Yani şurası sıfır, şurası sıfır ve şurası sıfır ise x ve y yerine sen ne yazarsan yaz denklem sürekli sağlandığından çözüm kümesi sonsuz elemanlı olur. Evet, burada da iki tane doğrunun birbirine göre durumu. Bu çakışık durumdur arkadaşlar. Bu çakışıktır. Çakışık. Burası paraleldir. Çözüm kümesi boş kümedir. Burada çözüm kümesi arkadaşlar şöyle kısaca yazalım. Çözüm kümesi reel sayılardır. Burası paraleldir arkadaşlar. Paralelde çözüm kümesi boş kümedir. Boş küme şu şekilde gösterilir ya da şöyle arkadaşlar. Eğer ilk ikisi arkadaşlar A bölü D eşit değil B bölü E ise arkadaşlar o zaman iki, iki doğru bir noktada kesişir. Bir noktada kesişir. Bu kesiştiği noktayı da arkadaşlar e, yok etme metoduyla ya da yerine yazma metoduyla ya da karşılaştırma metoduyla bu kesiştiği noktayı bulabiliriz ve bu tek ortak nokta olduğu için arkadaşlar çözüm kümesi tek elemanlıdır. Çözüm kümesi tek elemanlı arkadaşlar. Bu mesela şu anda x'e yazılmış. O zaman şöyle yazılır. Çözüm kümesi küme içinde arkadaşlar x virgül y, yani tek bir eleman yazılır. O da zaten şuradaki noktadır arkadaşlar. Zaten iki doğru olduğu zaman arkadaşlar çözüm kümesinin mantığı nedir? Ortak elemanlar, ortak noktaların yazılmasıdır. Burada hangi noktayı alırsanız alın arkadaşlar ikisine ait olduğu için ortak elemanı sonsuz tane noktadır. Dolayısıyla çözüm kümesi reel sayılar ya da nedir? Sonsuz elemanlı. Sonsuz elemanlı. Burada arkadaşlar bu şura, şuradaki bir noktayı aldığımız zaman sadece D ikiye aittir. Buradaki bir noktayı alsam arkadaşlar sadece D bire aittir. Dolayısıyla iki doğru paralel olduğunda hiç ortak noktası yoktur. Hiç ortak nokta olmadığı için küme içinde bir şey yazamayız. Dolayısıyla boş küme olur. Evet arkadaşlar, isterseniz bu e, videoyu arkadaşlar burada sonlandıralım. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Evet, iyi çalışmalar.